Aşk, Mark ve Ölüm ele aldığı konunun süresini değerlendirirsek eğer değil 99 dakika, en az 990 dakika süren bir belgesel çıkması gerekir. 60 yıllık bir süreci ele aldığımız zaman en az 10 bölümden oluşan bir dizi belgesel üretebilirsiniz. Bunun için bu tarihsel anlatıyı destekleyecek görsel, işitsel malzeme olduğu gibi hem de tanık olarak yaşayan da yeterince mevcut. Cem Kaya alanı daraltıp yalnızca odağına aldığı konuya yöneliyor. Müzik. Bu sebepten ötürü uzun yılları kapsayacak süreci değerlendirirken konunun dışına çıkmaya başladığı an dağılabilecek bir yönelime asla izin vermiyor.
Aşkımı elimden alan Almanya, inan ki her şeyin yalan Almanya.
İzini sürdüğü müziğin yaratıcılarını konuşturuyor, dinleyicilerin durumlarına ışık tutuyor. Yeni Sinema bir belgesel film.
Aşkımı elimden alan Almanya, inan ki her şeyin yalan Almanya.
Aşk, Mark, Ölüm ile tutkusuna devam ediyor. Lütfen abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. İyi seyirler.
İnan ki her şeyin yalan Almanya. Aşkımı elimden alan Almanya.
Bir bağlama virtüözünün çarpıcı sözleri onun enstrümanına duyduğu aşkı ve işini sergilemek konusunda gidebileceği uç noktalarda seyreden şuur ile başlıyor Cem Kaya'nın belgeseli. Almanca konuşuyor. Kendisini NASA'nın çağırdığı hayalini aktarıyor heyecanla. Ayda, dünyaya bakarak çalmayı ona teklif ediyorlar. Onun bu uzayda bağlama çalma hayalini belgesel sonlanıp jenerik bittikten sonra Cem Kaya bir VR gözlük ve önünde dünya görüntüsüyle mizahi bir tonda gerçekleştiriyor. Ay hayaline giden yol 60'lı yıllarda Anadolu'dan geçiyor. Malum Alman mucizesi. İkinci Dünya Savaşı sonrasında ekonomik yıkıntıya uğramış, muazzam bir kalifiye iş gücü olmasına rağmen Batı Almanya'da sermaye birikimi sıfırlanmış, savaş tazminatları derken ABD Almanya ekonomisinin kötü gitmesinin sonuçlarını diğer Avrupa ülkelerine de yansıdığını görünce Almanya'da hazır kıta bekleyen 150 bin ABD askerinin harcamaları, Marshall yardımları ile Batı Almanya 1948'den hemen sonra sermaye birikimini tekrar oluşturur ve çarpıcı oranlarda ekonomik büyüme oranları yakalar. Düşük tüketime oranla çok yüksek sermaye yatırımları ve düşük ikame sermaye yatırımları sayesinde bu yükseliş 1950 yıllarda da devam eder. Buna bağlı olarak yaşam standartları da 1950'den 60'a %73 oranında yükselir. İngiliz gazeteci Terence Pretty 60'lı yılların başında şöyle yazar. Bugün Alman işçiler güzel ceketler giyip konforlu hayatlar sürüyorlar. Her ne kadar Fransızlar kadar iyi mutfakları olmasa da leziz ve doyurucu yemeklerle sağlıklı besleniyorlar. Eşlerinin ve çocuklarının üzerine güzel kıyafetler alabiliyorlar. Pek çoğunun evinde televizyon ve hafta sonları eğlencelerine, futbol maçlarına ayıracak paraları var. 1950'lerdeki Alman ekonomisinin yukarı ivmelenmesi, ithalatına karşın ihracatının iki katına çıkmasına neden olur ve misafir işçilerin ülkeye giriş yapmasıyla birlikte bu ekonomik büyümeyi perçinler. Cem Kaya'nın belgeseli bu tarihsel bağlamdan yoksun. İlaveyi ben yaptım. Daha iyi anlamak adına. O daha çok müziğin peşinde. Daha doğrusu Almanya'daki Türk müziğinin peşinde. Nasıl doğdu, nasıl gelişti ve ilerledi.
1961'de Almanya'ya misafir olarak göç etmeye başlayan Anadolu'nun bağrından kopmuş insanlarla başlatıyor hikayeyi. Almanya'ya gitmek için yapılan başvurularda oluşan kuyruklar, Türkçe-Almanca sözlükleri satan seyyar satıcılar, boy kilo ölçümleri, doktor tarafından yapılan sağlık kontrolleri. Almanlar sağlıklı işçi istiyor ve bu kontrollerden geçenler Almanya yolunu tutar. Dil bilmezler, fabrikada çalışmak, para biriktirmek, Anadolu'nun yoksulluğundan kurtulmaktır asıl olan. Ve burada Ford'da çalışan bir işçi gurbetçilerin ilanını görür. Eli saz tutan, çalan, söyleyen birisi varsa etkinliğe gelsin der. Davete giden eli saz tutan işçi 1000'den fazla insanı karşısına alır. Ve ne söyleyebilirim ben burada size? Gesi bağları olmaz der. Buradan doğan Almanya'daki gurbetçilerin kendi ülkelerinden şarkıları, türküleri değil, göç ettikleri yerde yaşadığı sıkıntılar, dertler şarkılarında, türkülerinde dillenir. Urfa türküsü değil, Köln türküleri ürer. Bu bölümün adı aşktır. Gurbetçiler çoğaldıkça dertler de çoğalmaktadır. Makinelerin kölesi olduk der bir gurbetçi işçi. Almanya'dan bıkmıştır. Yavaş yavaş dil öğrenilmeye başlanmış, uyum sağlanılmaya çalışılmış, ne iş verilirse yapılmış fakat istedikleri gibi bir süreç hala yoktur. Aynı işi Almanlardan daha az para alarak yaparlar. Bunun karşılığında hor görülürler, hatta aşağılanırlar. Alman sendikalarının umursamadığı grevler düzenlerler, tutuklanırlar. Bütün bu mücadeleler, süreçler onları müzikte, eğlencede farklı süreçlere iter. Müziklerinin ne Almanya'da bir değeri vardır ne de ana vatanda. Türkiye'de kasetleri çıkmaz. Yaşadıkları Almanya'da ne Almanlar dinler şarkılarını ne de yayınlar. Kendi plak şirketlerini kurup Türk dükkanlarında ve süpermarketlerinde gözleme ve sebzelerle birlikte satılır. Endüstriyel batı müziği üretiminde bahsi geçmez, Avrupa'nın göbeğinde yaşamalarına rağmen. Bunun sebebi farklı olan ya da olabilecek her şeyi reddeden ve böylece yabancılaşma hissini tetikleyen insanların var olması. Diğer uçta ise buraya yerleşen ve kendi ana vatanının mini getto versiyonunu yaratan insanların var olması. Bu sonuncular elbette dış dünyaya karşı ilgisizlikten kaynaklanabilir. Ancak dış dünyanın sizi tanımamasının bir sonucu da olabilir. Aşk, Mark ve Ölüm filminin bir kez daha açıkça ortaya koyduğu gibi gurbetçiler çalışmak için hoş karşılandılar ancak bir amaç için bir araç olarak kaldılar. Kimse onlarla ilgilenmedi. Filmin Mark bölümünde ise işin ekonomisine yöneliyor belgesel. 100 bin markların takıldığı 1000 kişilik, 1500 kişilik düğün törenlerinde çalmak, söylemek, eğlendirmek inanılmaz bir ekonomi oluşturuyor. Kültüre gurbetçiler para saçıyorlar. Eğlenceleri sadece halay çekmekle, çifte telli oynamakla sınırlı değil. Açılan kasa kasa rakılar, şampanyalar, haddi hesabı olmayan bir para harcaması ve bir müzisyen bu durumu, bu çılgınlığın sebebini işin içinde kara para olduğunda aktarması. Bugün de hala en iyi yöntem kara paranın eğlence sektöründe tüketilmesi. Ve son bölüm ölümde ise Doğu Almanya ile Batı Almanya'nın birleşmesinin ardından gelen dazlakların örgütlediği ırkçı şiddet eylemlerinin anlatıldığı bölümle birlikte müziğin rengi değişiyor. Türküden arabeske derken Artık müzik öfkeli rap oluyor. Film bu 60 yıllık süreci anlatırken bazen neredeyse çılgınlığa varan bir tempoda ilerliyor. Hikayenin bazı yönlerine sadece kısaca değiniliyor ve sonra dışarıda bırakılıyor. Bu süreç içerisinde kullanılan arşiv görüntülerine günümüzde hala yaşayan insanların tanıklıklarına yer veriliyor. Başta dediğim gibi o kadar fazla malzeme var ki 10 bölümlük belgesel çıkar. Ama tek belgesel olacağı için her konuya değinip yarıda bırakmak dağınıklığa sebep olacağından kaçınılıyor. Aşık Mahsuni Şerif bir görünüyor, kayboluyor. Türkiye'den gelip konserler veren sanatçılardı. Yalnız Türkiye'den gelip 7 sene Almanya'da yaşamış ve burada bir grup kurarak müziğini üretmeye devam etmiş Cem Karaca üzerinde biraz yoğunlaşılıyor ki ben Türkiye müzik tarihindeki en iyi solistlerinden biri olarak düşündüğüm Cem Karaca'nın olduğu bölüme doyamadım. Ve sesiyle, sahne performansının eşsizliğiyle Cem Karaca bir gurbetçi müziği değil, yerelden evrensele ulaşan bir ses ile elmas gibi parlıyor. Başka kimler var? Köln Bülbülü lakabıyla bilinen Yüksel Özkasap'tan Derdiyoklar Ali'ye, Almanya'nın ilk Türk pop starı Muhabbet'ten Killa Hakan'a, Kartel'in efsaneleri Kabus Kerim ve Erciye'den Avrupa'nın divası bir başka deyişle Müzeyyen Senar'ı Cavidan Ünal'a bir döneme damgasını vuran yıldız isimleri yeniden bir araya getiriyor. Sonuçta aşk, Mark ve ölüm kuru bir şekilde gerçekleri sıralamak yerine bir atmosfer yaratmayı ve izleyicinin ilgisini birçok yönden çekmeyi çok iyi başaran keyifli bir belgesel. Belgesel sevmeyeni, konuya yabancı ve merakı olmayanı bile ilgiyle izlettirebilecek bir büyüye sahip.